Dos, telefon.
Evet millet, bugün burada e, farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz Samsung özel erişilebilirlik kısa yolları sayısı. Uygulamaya geçelim.
PowerSoft ek, dosya yönet, ayar, ayarlar.
Evet, ayarlardan önce bir bakacağım. Sonra da temel olarak kısa yollarımızı uygulayacağız. Şimdi bu şu an kullandığım, hatta ben bu kısa yolları gösterdikten sonra sürümü de göstereyim. Neyse, ilerleyelim.
sekiz, bir yirmi dokuz, erişilebilirlik talkback madde monoses madde yardım menüsü. Erişilebilirlik.
Evet. Ayarlardan erişilebilirliğe girdik. Ee, Android on bir ile yirmi dokuzuncu sıraya taşınmış. Her neyse. yirmi dokuzuncu sırada görünüyor. Neyse.
Yukarı, erişilebilir, ara düğme. Diğer seçenekler düğme. bir. Sizin için önerilen bir işlev kullanılıyor.
Evet, şu an bizim için önerilen bir işlev kullanılıyor.
üç. Talkback. dört. Görünebilirlik geliştirmeleri. altı. Duyma desteği.
Şu an burada e, bilindiği üzere e, erişilebilirlikte talk, e, talkback bulunuyor. Ancak şu şekilde bulunuyor. Talkback e, Android on sürümüne kadar Voice Assistant ismiyle burada bulunuyordu. Ama Android on bir sürümünde Talkback ismini aldı. Voice Assistant hareketleriyle Talkback ismini aldı. Neyse, devam ediyoruz.
sekiz. Etkileşim ve yetenek. on. Gelişmiş ayarlar. on bir. Yüklü ser. on. Gelişmiş ayarlar.
Gelişmiş ayarlara bir girelim.
Gelişmiş ayarlar. Yukarı, gelişmiş ayarlar. bir. Erişilebilirlik kısa yolları.
Erişilebilirlik kısa yollarına giriyoruz.
iki. Erişilebilirlik tuşu Talkback. bir. Gelişmiş ayarlar. bir. Erişilebilirlik kısa yolları.
Burada erişilebilirlik kısa yolları bulunmakta.
iki. Erişilebilirlik tuşu Talkback.
Erişilebilirlik tuşu Talkback.
üç. Yan tuş ve ses artırma tuşu Jieshuo artı.
Yan tuş ve ses arttırma tuşu Jieshuo artı.
Ki birazdan bunlara uygulamalı göreceğiz zaten.
dört. Sesi artırma ve azaltma tuşları Talkback.
Sesi arttırma ve azaltma tuşları Talkback. Şimdi Talkback'in avantajları var bizim için. Tabii ben kendi adıma söylüyorum. Talkback yani artık neredeyse ağırlığını hesaba koymazsak VoiceOver gibi erişilebilir bir duruma geldi. Tek bir eksiği var. Tekrar edeyim, ağırlığını hesaba koymazsak. Tek bir eksikliği var. İki parmakla çift dokunarak dikteyi açma ve kapatma. Yani Android deyimiyle sesle yazmayı açma ve kapatma. Tek eksiği bu. Ki ben bunu böyle biliyorum. Klavyede yazma esnasında iki parmakla çift dokunarak sesle yazmayı açıp kapatamıyor. Tam deneyimlemedim ama neyse, uygulamaya geçelim.
üç, dört. Sesi artırma ve azaltma tuşları Talkback. beş. Bildirimler. altı. Işıklı bildirim. Ana sayfa. One U I ana ekranı. Son uygulamalar. iki. Ayarlar. One, gelişmiş ayarlar. yedi. Harekete geçme zamanı varsayılan. Erişilebilirlik.
Evet.
Ayarlar.
Şimdi erişilebilir kısa yollarımızı gösterdik. Benim sürümüm neredeydi?
yirmi dokuz. Erişim. otuz bir. Yazılım güncel. otuz iki. Kullanım kılavuz. otuz üç. Uzaktan destek. otuz dört. Telefon hakkında durum. Telefon hakkında. Yukarı. Tel, ara düğme. iki. Mahmut adlı kişiye ait A otuz S telefon numarası bilinmeyen model ismi Galaxy A otuz S model numarası S M A üç yüz yedi F N D S seri numarası R Z sekiz M doksan dört A üç Z H J I M E I Slat bir üç yüz elli bir tri, düzenli düğme.
Evet.
R Z sekiz M doksan dört A üç yüz elli bir üç yüz elli bir dört. Durum bilgisi. beş. Yasal bilgi. altı. Yazılım bilgileri. Yazılım bilgileri.
Bilindiği üzere cihazımın hakkında kısmı her neyse.
Yukarı gezinir düğme. Yazılım bir. One U I sürümü üç nokta bir.
Ana ekran sürümü e, üç nokta bir.
iki. Android sürümü on bir.
Android sürümüm on bir.
üç. Google Play Sistem güncellemesi bir Haziran iki bin yirmi bir. iki. Android sürümü on bir.
Neyse, daha fazla detay gerek yok. Çıkıyorum buradan.
Ana sayfa. One U I, One U I ana ekranı. Tümünü kapat düğme.
Tümünü kapatmayacağım.
iki. Ayarlar.
Bunu kapatacağım sadece.
Ayarlar gelişmiş seçenekler. iki. Ayar. bir. Apowersoft ekran kaydedici. Ara. Ana sayfa. One U I ana ekranı.
Evet, şu anda millet erişilebilir kısa yollarını gösterdim. Anlatımı dinleyince görecek ve duyacaksınız. Android sürümümü de gösterdim size. Android sürümü bu. Erişilebilir kısa yollarım, kullandığım erişilebilir kısa yollar bunlar. Not Samsung'lara özeldir bu. Redmi'lerde böyle bir şey görmedim. Ki bildiğim, benim bildiğim Redmi Note dokuz Pro ve Android on bir sürümünde iki TalkBack kısa yolu var. Ses arttırma ve azaltma tuşları. Öbürü de e, üç parmakla aşağıdan yukarıya doğru kaydırma. Karışık bir şey. Her neyse. Kısa yollarımızı uygulayıp yavaş yavaş kaydı kapatmaya geçelim. Şimdi ben burada Jieshuo'yu kapatacağım. Jieshuo, kısa yolumuz Jieshuo için neydi? Güç ve ses arttırma tuşu. Jieshuo kapandı. Şimdi ben TalkBack'i açacağım. TalkBack için ne tür kısa yollarımız vardı? Bir, erişilebilirlik tuşu. Ee, gerinin e, sağ tarafındaki adam simgesi gibi görünen erişilebilirlik tuşu. İki, iki adet ses tuşumuz. üç saniye. iki adet ses tuşuna üç saniye basılı tutmak.
Talkback açık.
Evet, şu an TalkBack'imizi açtık. TalkBack'imizi kapatalım.
Erişilebilirlik. Talkback kapalı.
TalkBack'imizi fiziksel tuş üzerinden açalım.
Talkback açık.
Evet, TalkBack'imizi fiziksel tuş üzerinden e, açtık. Fiziksel tuş zarar görmesin diye ben burada yine erişilebilirlik tuşuna dokunarak kapatacağım.
Erişil. Talkback kapalı.
Jieshuo'muzu e, fiziksel tuş üzerinden açıp devam edelim.
Jieshuo ekran okuyucuya hoş geldiniz.
Evet, Jieshuo açıldı. Her neyse. Evet millet. Bugünkü konumuz burada e, Samsung için üç erişilebilirlik kısa yolunu uygulamak idi. Onu uyguladık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Videoyu beğenip paylaşabilir, kanala abone olabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim düğmesine dokunup tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Son uygulamalar. bir. A Power One O A PowerSoft ekran kaydedici. Min op. Min mi. Giz. Duraklat. Durdur.